Abi Kur'an çarpsın takipteyim. Avrupa sağ kanat Galatasaray G S git, sonrasını sana bıraktım. Geldi kanka. Hop ben buradan Avrupa'dan sağ kanadı tıklayıp ladım. Ve seksen dört overall'ız. İnşallah tın tın yukarı çıkma kariyeri olur. Mal gibi kalmayız ya da düşmeyiz, tam tersi diyorum. Fulham'dan devam ederiz abi yani. İngiltere'de oha kırk yedi istatistik üç sezonda hiçbir şey yapmamak. Hemen biz İngiltere'de başka bir takıma pasladılar. Orada bir açıldık. seksen altı istatistik derken Atletico Madrid bizi buldu abi. Gördün mü? Bu kadar basit. yetmiş iki yine az ama bak çıkmamız lazım. Oha City geldi, şimdi City'ye gittik. <laughs> Her sezon bir yere gidiyoruz. Ama kendimizi City'de bulduk bak. Hazır mısınız? Bir tane Şampiyonlar Ligi aldık ve yüz on bir overall da artmaya başladı. Geldik otuz üç yaşına mı? Bu saatten sonra artsa ne olur? Hala artıyor la. City ile kupa kazanamadık ya. Ona çok üzüldüm yani. Atletico Madrid'le iki kez lig kazanmışız la. Real'le Barça nerede derken burada kalırız abi. Sadıklık duygusu bizde sonsuza kadar vardır. Galatasaray gelmedi ama doksan overall güzel bitirdik. iki dünya kupam var. Üstüne ünlü müyüm? Ünlüyüm. Bu yukarıdaki otuz dokuzda doksan neymiş lan? Oha arabama bak la.